Merhabalar, EKS Mutfağa hoş geldiniz. Bugünkü tarifim balkabaklı brüle tart. Öncelikle iç kremamız için balkabaklarımızı haşlayacağız. Bunları tenceremin içerisine alıyorum. İçerisine suyumu ekliyorum. Şimdi biraz da beyaz şeker ekleyerek içerisine böyle güzel karıştıralım. Şimdi tart hamurumu hazırlayacağım. Karıştırma kabımın içerisine beyaz unumu alıyorum. Badem unu, biraz tuz, vanilya ve biraz da şeker ekliyorum. Sıra geldi Pınar tereyağını eklemeye. Oda sıcaklığında yumuşamış olması çok önemli. Hamurun daha iyi tutmasını sağlıyor. Şimdi yavaşça yoğuracağım. Yeterince yoğurduktan sonra şimdi tart hamurumu tezgahıma alıyorum. Tart hamurunu oda sıcaklığındaki tereyağı ile yoğurduğumuz için hamurun içinden yağın kusmaması gerekiyor. Bunun için de çok fazla oynamayın. Tart kalıbımı yanıma alıyorum. Tart hamurunu rahat açmak istiyorsanız iki tane yağlı kağıdın ortasına bu şekilde koyarak üzerinde bastırabilirsiniz ve merdanenizin de yardımıyla bu şekilde kolayca açabilirsiniz. Daha düz ve pürüzsüz bir tart hamuru elde edebilirsiniz veya yağlı kağıdınız yoksa direkt merdane üzerinden de açabilirsiniz. Tart hamuru istediğim inceliğe geldikten sonra kalıbın içerisine alacağım.
Tart hamurunu merdaneme bu şekilde sarıyorum ve kalıbın üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. Hemen kenarlarını da içeriye doğru kıvırıyorum. Kenarlarda boşluk kalmaması için. Elimle de bastırarak kenarlardaki fazla tart hamurlarını alıyorum ve kalıbın içerisine iyice yerleştiriyorum. Çatalımla taban kısmına delikler açıyorum. Bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra sıra geldi hamurumuzu fırına atmaya. 170 derecede 12-13 dakika pişirdikten sonra tart hamurumu çıkartacağım. Şimdi bal kabağımızı da kontrol edelim. Evet, gayet güzel bir şekilde pişmiş. Pişen bal kabaklarımızı püre haline getireceğim. Suyunu süzerek bu şekilde alıyorum. Bal kabağımı da püre haline getirdim. Şimdi iç kremasını hazırlayacağım. Önce bal kabağı püremi, yumurtaları ekleyelim. Beyaz şeker, vanilya, çok az tuz, tarçın ve Pınar ekşi krema ekliyorum. Şimdi hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Kremam hazır. Sıra geldi tartımızı fırından çıkartmaya. Tart hamurunu fırından çıkarttım, dinlendirdim. Hazırlamış olduğum kremayı da bunun içerisine dolduruyorum. Güzelce yayalım. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi kremamızla beraber tartı tekrar fırına. Bu sefer 170 derecede 10 dakika pişirdikten sonra çıkartacağım ve brüle yapacağım. Fırından çıkartmış olduğum tartımın üzerine şimdi esmer şeker gezdiriyorum.
Şimdi sıra geldi pürmüzle şekerleri yakmaya. Pürmüzü çok yakın tutmuyorum. Çok yakın tuttuğumuzda şekerler iyice karamelize oluyor ve tadı bozuluyor. Bundan dolayı biraz uzak tutarsanız daha güzel olacaktır. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra şimdi de üzerine bir miktar pudra şekeri gezdiriyorum. Özellikle etrafına. Şimdi etrafını bu şekilde yenebilir çiçeklerle süsleyeceğim. Balkabaklı brüle tartım servise hazır. Afiyet olsun.